Hepinize merhaba arkadaşlar. Ceren lerdeyiz? Hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi neden video çekmiyorum açıklayacağım. Açıklayarak başlayacağım. Şimdi önce önümde kızartmalarım var bir sürü. Bunları pıt çıtırt fileto. Bunun mukbang'ini yapmıştım. Hiç izlenmedi. Soğan halkası. Bunun rekorunu kırmıştım. Aşırı deli gibi izlendi. Nugget. Bunun da rekorunu kırdım. Neden böyle hepsini tasvir ediyorum anlamadım. Neyse. Nugget var. Patates kızartması var. Bir de piliç köfte var. Bir de normal köfte var. Şimdi arkadaşlar neden video çek? Bir yandan da başlayayım mı?
Başla.
Tamam. Hı. Ay canım o kadar çok ketçap çektik. Normalde hiç ketçap sevmem. Açıklıyorum arkadaşlar neden video çekmediğimi. Çünkü mesleki deformasyon oldum. Arkadaşlar yani masanın başına istekli oturamıyordum. Yani hazırlıyorduk. Mesela bir kere geldi o başımıza. Hazırladık mesela. Ama ben yemek yemek istemedim. Yani hiç başlamak bile istemedim. Dolayısıyla o şekilde çektiğim birkaç tane videom var ve geri dönütleri çok kötü oldu. Yani resmen kanalın bütün etkileşimini etkiliyor. Gerçekten çünkü YouTube biraz nankör bir ortam. Bir videon bile kötü olursa artık diğer güzel videolarına bir anlamı kalmıyor. Ben de bu yüzden bekledim, bekledim, bekledim. Ve dedim ki canım isteyince yiyeyim. Çünkü enerji gitmiyor yani karşı tarafa. Fark etmişsinizdir belki siz de şeylerden, video izlenmelerinden vesaire. Neyse yani ben zaten bunun düzelmesini en içten dileklerimi istiyorum ama ben yaklaşık 1,5 yıldır bu işi yapıyorum. Bu kanal bunun üzerine kurulu. 160 küsur tane videom var. Bunun rahat 150 tanesi rekor kırdığım videolar. Ama işte insan bu sebeplerden dolayı yoruluyor. Yani midem yoruldu. Psikolojik olarak pandemi süreci de beni etkilediğini düşünüyorum. Bu yüzden de böyle işte yani çok yemek yemek zaten beni anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Zor bir şey, çok zor bir şey. Bunun yani ben hazırdım her zaman öyle işte. Siz beni anladınız değil mi?
Yok.
Yo mu? Ve aşırı severek yapıyordum. Kanalımı aşırı severek video konseptleri ayarlıyordum. Videolarımı aşırı severek çekiyordum. Sonra bu aşırı sevgimin azaldığını anladım yemek yemeye karşı. Çünkü bir şey bir insanın zorunluluğu hale dönüştüğü an o şeyden soğuyormuş. Ama ben bunu fark ettim ve dedim ki devlet dairesinde çalışsan işinden soğuduğunda bırakabilecek miydin? Bu da senin işin. Devam et dedim.
Tabii size de haksızlık yaptığımı düşündüm. Çünkü haklı olarak video bekliyorsunuz. Bir kanalın abonesisiniz. Ben de bazı kanalların abonesiyim. Ve video bekliyorsunuz. Sayfaya giriyorsunuz, yeniliyorsunuz. Yok yeni video yok. 15 gündür yok yeni video diyorsunuz. O zaman ben bu kanala neden abone olayım diyorsunuz. Yani sebebi bu. Yani çünkü bu süreçte
Gayet normal yalnız.
Instagram olsun, buradaki yorumlar olsun çok yazan oluyordu. Ben de herkese tek tek yazmayayım dedim. Böyle bir açıklama yapayım dedim. Bana mı gayet normal dedin sen?
Hayır, bu durumun gayet normal olduğunu söylemeye çalışıyorum.
Yani benim mesleki deformasyon olmamam mı? Ve işin içinde normal gündelik hayatınız var arkadaşlar ve o hayatta artık yemek yemek istemiyorsunuz falan. O yüzden işte enerjimin böyle olmasını bekledim. Aklıma takıldı biliyor musun Ali?
Ne?
Fatihler PUBG'da. Sezon yenilenince hangi kademeye düşüyorlar?
Platin 1'e herhalde büyük ihtimal.
Hayır, bir alt kademeye düş.
Ya öyle dedi.
İki alt kademe.
Bizi taştık, bize dedi ki elmasa düşeceksiniz dedi. Platin 5'e düştüm.
Aynen. İki kademe düşüyorsun. Ya elmas 5.
Adem astı, platine düşmüş.
Tam işte ya elmas 5 ya da platin 1. İkisinden biri. Her neyse aşkım yani şu anda kanalın muhabbet konusu PUBG değil.
Çok saçma ama benim yemek yerken çok saçma şeyler aklıma geliyor ya.
Yani çok alakasızdı. O yüzden.
Aklıma takıldı.
İyi de ben elmaslı son elmas birdim, platine düştüm.
Ben taş 4'tü. Platine düştüm.
Ha tamam uzatmayın bu konuyu ya.
Tamam uzatma. Pardon.
Neyseniz neyinsiniz.
Hepsinin arasında en sevdiğim şey şu. Soğan halkası. Yani böyle zararlı olarak hayatta vazgeçemeyeceğim çok sayılı şey var. Bir tanesi soğan halkası, tuz, bir tane dondurma. Kesinlikle vazgeçemem. Bir de white chocolate mocha. Kesinlikle vazgeçemem bunlardan.
Ekmek.
Ha?
Ekmek.
Ekmek zararlı değil. Zararlı mı ekmek?
Soğan halkası da zararlı değil.
Soğan halkası zararlı resmen canım.
Fast food aşkım yani kalori.
Tam zararlı.
Ekmekte de kalori var.
Abi ette de kalori var ona bakarsan. Kalorisiz bir şey yok ki. Et faydalı ama. Bu arada <clears throat> Ali ile geçen tartıştık arkadaşlar. Neden? Ben dedim ki ben takipçilerimden öğrendim dedim. Balıkesir Marmara'daymış dedim. Ben
Ben de daha yeni duydum, yeni yedim, yeni öğrendim onu.
<laughs> Ege'de diyordum. Sen Ege, hani Ege'liyim falan filan feşmeken muhabbeti yapıyorduk ya diyordum. Neden yalan söyledin bana diyordum. O da diyor ki hayır diyor Ege'de diyor. Ben dedim ki hayır Marmara'da, ben internetten baktım diyorum. İnternetten baktı. Kendi gördü.
Cevabını söyleyeydim bari.
Marmara'da. Lütfen yani bu sorun gerek var. Bunu herkes bilir Ali. Ama Ege'ye daha yakın.
Allah aşkına sadece Marmara bölgesinde ne var biliyor musun? Bandırma var. Onun haricinde hiçbir kıyısı yok.
Hı-hı.
Ama Marmara'daymış. Garip.
İşte Marmara'ya itelemişler Egeliler onu.
Oh. Bir an böyle bir motor. Ali sen mi izliyorsun onu?
Evet.
Kapatsana. Birimiz bir şey izlesek var ya, bir videoda arkada başka biri bir şey izlese demediğini bırakmaz.
Abi buraları hızlandıracağım için bir şey yapmıyorum.
Hızlandırmayacaksın ama şuraları. Bak konuşuyorum işte. Konuş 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 konuş.
Ben de uyuyam. Sonuçta Ali 5.30'da yatırdı.
Sanki ben kal dedim.
Sonra da 12'de kaldırdı.
Ali neden kaldırıyorsun?
Sen kaldırdın tıkır tıkır.
Lan ben kaldırmadım. Tıkır tıkır falan yapmadım. Ha bugün
Ben de gideyim içeride kuru ekmek yiyeyim.
yalancılık, dolandırıcılık bunların yaptığı.
Boş ver Ali, bizim kaderimiz bu.
Ben bunları
Kuru ekmek yemek. Suyla ıslatıp üstüne az biraz şeker döküp ağzımız tatlansın.
yaparken tabak yaptım onlara da. Abdullah da vardı hatta, o da şahit. Alsa yoruma yaz kardeşim.
Ama şimdi bir dakika bir dakika, dur dur. Şöyle bir şey var. İçeride bize doğru söylüyor. Tabak yaptı. Ekmeklerin üzerine birer tane reçel koydu. Reçelle şey yaptı. Kürdanla batırdı. Reçelle ekmek verdi bize.
Yalan söylüyor.
Kanepe yedik biz.
Yalan söylüyor. Birincisi, ikincisi.
Reçelin de sanırım tarihi geçmişti. Atacaktı, bize verdi.
O reçeli bulamayanlar da var. Ama öyle bir şey yapmadım. Verdim size de.
Siz reçel mi yediniz? Ben reçeli göremedim bile.
Keşke ıslatılmış ekmekten bana da bıraksaydınız.
Bu Ali var ya, evde en özel beslenen Ali. Sen gerçekten bak Allah'ım hadi çarp bekliyorum. Hadi bekliyorum.
Bebek mamasıyla besliyorlar beni.
Ali, tatlı alacak paramız yok ya. Şekerli ekmek mi yapsak gece?
Olur. İşte biraz kilo alırım belki.
Ay öyle kilo almayı ne yapacaksın?
Yani şekerli ekmek olduğunu kabul ediyorsun.
Hayır, şekerli ekmeği kilo aldırdığını kabul ediyorum.
Neyse Ali, yatmadan önce bol bol su içeriz, tok tutar.
Ne oldu, doydun mu?
Doydum. Ya bu nugget olayı beni <clears throat> ya pane olayı daha doğrusu beni biraz buralarımı falan acıttığı için şey yapıyor. Hepsi paneli ya.
<laughs> Kaçtı artık, o gelmez. Allah'ım. Tipe bak.
Arkadaşlar zorluk puanı 10 üzerinden 8 veriyorum. Çünkü buralarım böyle paneden böyle yara olacak neredeyse. Kesinlikle bu kimsenin suçu değil. Benim suçum çünkü ben seçtim böyle bir video çekmeyi. Ali kumpir videosu istiyordu. Bir dahaki videomda muhtemelen kumpir videosu olacak. Çünkü bütün malzemeleri aldım. Hepsini kestim. Sadece annem dedi ki o büyük patatesleri ben fırınlayabilirim dedi.
Yani normalde biz patateslerin içerisini boşaltıp
O yüzden de ezip patatesleri dağ gibi yapıp üzerinde malzemelerini koyacaktık ama Mete Bey dedi ki o zaman dedi patates püresi üzeri kumpir malzemeleri dökmüşsün gibi olur dedi. Ali de hemen dedi ki evet evet bence de haklı dedi.
ya ben en saç yani sorarız yani ne istiyorlar, ona göre bir şeyler yazsınlar.
Kaldı yani o. Yani biz de böyle şu kadar şu kadar patatesler bulduk. O patatesleri fırınlayıp kumpir formunda mı yapalım yoksa patatesleri ezip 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 dağ gibi yapıp onun üzerine mi koyalım kumpir malzemeleri? Aşağıya yorumlara yazın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hala kanallarıma, bakın kanallarıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Çünkü like sayımız kanalımız için çok çok önemli. Sizi seviyorum. Destekleriniz için tekrar teşekkür ederim. Herkese iyi günler. Görüşürüz. Bay bay. Sevgiyle kalın.